Ya
Tek bir şey istiyorum, nişanlımdan ayrıldım, beni affetmesini ister misiniz? Tabii isteriz, affet onu. Ee, Şule, nerede Şule? O da çıkmadı. Onlar herhalde internetten yazanlar. İki hayal konuğumuz vardı. Evet, siz misiniz? Gelin bakalım bir, bir hayal konuğumuz burada. Beyefendi, siz misiniz beyefendi? Ha, eşisiniz, tamam. Gel. Bugün iki çift arkadaşımız var. Tanıyalım sizi.
Ee, ismim Burcu. İzmir Mordoğan'dan geliyorum.
Evet.
Ee, iki tane çocuğumuz var.
İki tane çocuğunuz var, Allah bağışlasın.
Bir kız bir oğlan. Amin inşallah. Ee, ben buraya çok özel birine teşekkür etmek için geldim.
Neydi hayaliniz? Çok özel birine teşekkür etmek için geldiniz.
Evet.
Hatta demişsiniz ki ona haykırmak istiyorum sevgimi.
Yani tüm Türkiye'ye duyurmak istiyorum.
Tamam. Nasıl, oturup mu haykırmak istersiniz, ayakta mı?
Yanında haykırmak isterim.
Ona haykırmak istiyorsunuz.
Evet.
İlk defa böyle bir şey oldu. Genelde erkekler gelip evlenme teklif eder ya da bir şey söyler. Sen evli olduğun halde eşine dokuz yıllık evlisin ve eşine bir şey söylemek istiyorsun.
Dokuz yıllık evliyiz. Evet. Evet.
Evet, söyle bakalım ne söylemek istiyorsun?
Ee, eşim benim, ben e, baba özlemiyle büyüyen bir çocuktum. Babam oldu, abim oldu, kardeşim oldu, dostum oldu. En önemlisi de iki tane canımın babası oldu, kahramanı oldu. Ee, beni dokuz yıldır her türlü triplerimi, kaprislerime katlandı. <laughs> Bir kere bile sesini yükseltmedi bana. Onun için ona çok teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Bunu da bir kere de Beyaz Show'da yapayım demiş ki bu triplere bundan sonra da hani bir şey yapma. El alemin önünde artık konuştuk falan diye yani. Ne akıllısın.
Yok değilim.
Sen ne akıllısın.
O bunu hak ediyordu ama.
Kızım peki sana bir şey söyleyeceğim. Adamı bu kadar övdün, yağladın, balladın. Şimdi bu adam buradan acayip prim yapıp çıkarsa da sonra dönme bana yuvamı yıktın. Bir sürü.
Yok yok yapmaz. Ben ona güveniyorum.
Ama ben pek güvenmedim. Bir gözü bir... <laughs> Biraz böyle bir sanki bu, bu yükü kaldıramayacak, havalara bu şöhreti taşıyamayacak gibi geliyor bana ya.
Hmm. Dokuz yıldır yapmadıysa bundan sonra da yapmaz.
Tamam, Allah mutlu etsin.
<laughs> Amin.
Ne kadar güzel ya, harika.
Teşekkür ederiz.
Evde söyleyebiliyor muydun bunları yoksa Beyaz Show'a mı sakladın?
Ya ben zaten sevgimi çok büyük yaşayan birisiyim.
Evet.
Bunu da duyurmak istedim insanlara.
Baba da hep mahcup.
Sizin sayenizde. Teşekkür ederim.
Baba hep mahcup.
Merhaba, ben Erdinç.
Evet.
Ee, ilk önce sizi öpmek istiyorum. <laughs> Beyaz Bey.
Rica ederim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. İltifatı abla yaptı, öpücüğü benim almam. Evet, peki.
Kendisinin bu söylemiş olduğu duyguları ben de fazlasıyla katılıyorum.
Harika.
Ee, kendisine teşekkür ediyorum. Ee, eşimin de iki gün önce doğum günüydü.
Burada herkesin huzurunda.
Oo abi siz her şeyi bir arada çıkartmaya geldiniz buraya. Doğum günü bu arada bizim oğlanın da sünnet töreni vardı. Onu da yandaki stüdyoda gerçekleştirebilirsek. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Çok aldanma bu deminki sözlere. Şimdi bunları söyledi arkadaş. Kadın bak kadında şöyle bir şey vardır. Kadın bunları söyler ki sonra dönüşü olsun bana, karşılığı olsun diye. Bak ya şaka yapıyorum, şaka yapıyorum, şaka.
Karşılığını veriyor zaten.
<laughs> Size alkışlarla yerinize alalım.
Çok teşekkürler.
Kızıma selam söyler misin?
Söyle, söyle. Ben söyleyeyim.
Ecrin ve Eymen'e.
Ne?
Ecrin, Eymen.
Ecrin'le Eymen'e. Abla isimleri ben nasıl söyleyeyim? Ecrin ve... E... <laughs> Eymen'i söylesem Ecrin'e hiç girmesem. Vallahi de söyleyeyim mi? E Eymen'in ablası mı o?
Eymen'in ablası.
Eymen ablana çok selam söyle. <laughs> İkisini bir yerde çıkartmışsın. Teşekkür ederim. Gel. Sen dikkat et kendine, yine şey yapma. Gel böyle. Evet seni tanıyalım.
Ben Enver Aşçı.
Enver Aşçı.
Ankara'dan geliyorum.
Evet.
Bartınlıyım kendim.
Bartınlısınız.
Yaklaşık iki, iki buçuk yıl civarı evliyiz e, aslında ama kaçtık, kaçarak <laughs> evlendik. <laughs>
Ne diyorsun ya? Hamile?
Yedi aylık e, hamile eşim, e, erkek çocuğumuz olacak.
Aa. Maşallah harika. E
İsmini de Alihan Mete koyduk.
onu değiştirelim. Beyazıt olarak değiştirebilirsek onu. Onun için onu.
E, sizin canınız sağ olsun.
Yani illa üç isim istiyorsanız Beyazıt Emre Pamela olarak da değiştirebiliriz yani. Peki Alihan Mete. Peki güzelmiş. Allah burada bak iki ay sonra harika. Evet.
Ee, bizim hayalimiz e, aslında ben evlilik teklifi hiç yapamamıştım. Çünkü kaçırmışsın, nasıl hani e, <laughs> evlilik teklifi olabilsin. O zamandan beri hep yüzüme vurur dururdu bu durumu.
Evet. Eli cebe de attın evet.
O benim mikrofon.
Pamela'dan da bir fon müziği alalım. Normal başlıyoruz. Ben eli böyle yapınca iniyoruz. Burası evlenmeyi teklif ediyor. Hep beraber çıkıyoruz. Tamam mı? Evet. Hazır mıyız? Hazırız. Beni bekle. Bana bak. Bana bak. Bendesin. Bendesin. Başlayalım. Evet.
Güzelliğin kadar güzel bir hayatı benimle birlikte, benimle birlikte yaşlanmak için benimle evlenir misin?
Evet. O ses nerede? O ses sen de yapmadın. Nasıl geldi o? Kendi kendine.
Gayipten, gayipten.
Cevabı alalım.
Ya ben e, çok süründürdü aslında beni. O değil de o değil de ben onun peşinden koştum.
Tamam. Peki. Abi bu müziği keselim, şey girelim.
Ee, Bülent abiden başka bir parça girin. Burası arabeske gitti. Çok süründürdü beni diye de onun için yani. Evet, devam et.
Evet.
Haydi hayırlı olsun. Haydi bakalım. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.